Birdenbire bir gürültü oldu. Sanki dersin denize bir kaya parçasının düştüğü gibi. Hayvanlar o ara korkarak omuzumdan geri açtı hayvan. Panik yaptılar. Tabii ben tedirgin olarak geldim, bir toz, duman. Buraya geldim ki derin bir obruk oluşmuş. Yani buraya rahatlıkla iki tırın gireceği bir şekil. 10'a 20 tahmini derinlikte. Bu şekilde bir çöküntü oldu.
Evet.
Bunu hemen yetkililere bildirdim zaten. Muhtarlara, tarlanın sahibine, kaymakamlığımıza, belediyemize. Geldiler, ölçtüler, biçtiler ekipleriyle beraber, müdürleriyle beraber. Burayı doldurmaya çalışıyorlar şu anda. Ha neyden kaynaklı? Taban suyu mu, bataklık mı, bilinçsiz sulama mı? Ona da yorum yapamıyorum. Takdiri yetkililere bırakıyorum.
Evet.
Bağlı da olabilir. Çünkü bu tarlaları sularken hiç kesinlikle su beleş, baraj beleş diye kesinlikle hiç kimse 15 metre önde olsa bu kez çökmüştüm ben hayvanlarla beraber. 5 metreyle kurtardım ben bunu. 15 metre önümde çökük oldu. Hayvanlarımla beraber ben bunun içinde kalabilirdim. Burada bir insan, bir çalışan bir işçi, herhangi bir hayvan düştüğü zaman zaten burada kimsenin bunu bulma şansı yok.